Yok.
Esin saçlarını yaptırdı arkadaşlar.
Sivilcemle Mahmut Emre ile konuşun.
Yan yana
Arkaya da laf atalım.
Bunları bence yarın öğlen.
Esmin eteğini bana da yakıştı.
Ben yaptım. Ablayı gösterdim. Ben böyle olmak istiyorum dedim. Ama dedi ki olamazsın dedi. O dedi. Sen de sensin dedi. O yüzden ben de böyle oldum. Hava durumu 25 dereceyi göstermekte, biraz rüzgarlı. Ama olsun, biz ne koşullarda nasıl işler başardık. O yüzden bak dikkatimi dağıtıyor.
Prova almaya çalışıyorum. Kızlar oynaşıyor yine.
Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Hey, hey. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Hey, hey, hey. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek.
Merhaba arkadaşlar. Vlogumuza hoş geldiniz. Şimdi burada Kilis vlog, Kilis neresi?